İstanbul'un tam kalbine kazınmış, şehrin adeta sessiz tanığı Galata Kulesi'nin hikayesinin katmanlarını gelin birlikte aralayalım. Bu yolculukta bize rehberlik edecek olansa zamanın ta kendisi, yani eski fotoğraflar. Her gün belki de binlerce insan önünden geçip gidiyor. Peki hiç düşündünüz mü, bu heybetli taş yapıya baktığımızda aslında ne görüyoruz? Bu eski taşlar bize hangi sırları fısıldıyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için geçmişe bir pencere açıyoruz. Karşınızdaki kulenin bilinen en eski fotoğrafı, tam bin sekiz yüz yetmiş yedi yılından. O zamanki sakin, toprak yollara, ahşap çitlere bir bakın. Bir de bugünün o kalabalık cıvıl cıvıl haline. Aradaki fark gerçekten de inanılmaz. Şimdi Galata Kulesi deyince çoğumuzun aklına hemen o meşhur hikaye gelir, değil mi? Zirvesinden kanat takıp kendini boşluğa bırakan Hezarfen Ahmet Çelebi. Peki bu büyüleyici efsane ne kadar gerçek? Hadi biraz da bunu kurcalayalım. Biliyor musunuz, bu efsanevi uçuştan bahseden sadece tek bir kaynak var. Hezarfen'in yakın arkadaşı olduğu söylenen Evliya Çelebi. Yalnız Evliya Çelebi'nin bir özelliği var. Kendisi anlatımını güçlendirmek için abartı sanatını, yani olayları biraz, diyelim ki renklendirerek anlatmayı çok seven bir yazar. İşin içine biraz da fizik girdiğinde ise efsane iyice inanılmaz bir hal alıyor. Düşünsenize, Hezarfen'in Galata'dan kalkıp Üsküdar'a inmesi için tam tamına üç bin sekiz yüz metrelik bir mesafeyi havada kat etmesi gerekiyordu. Bilim insanları bu konuda hemfikir. Bu neredeyse imkansız. Çünkü kuleden atlayan birinin yolculuğu kaçınılmaz olarak üç aşamadan oluşur. Önce bir serbest düşüş yaşarsınız, sonra o günün teknolojisiyle yapılan sabit kanatlarla ancak çok kısa bir mesafe süzülebilirsiniz. Ve en sonunda da iniş. E bu inişin adresi de en iyi ihtimalle Üsküdar değil, hemen kulenin dibindeki Karaköy rıhtımı olurdu. Madem efsanevi uçuşlar için bir kalkış pisti değildi, peki neydi bu kulenin asıl amacı, tarih boyunca ne gibi gizli kimliklere büründü? Kulenin tarihi aslında sürekli bir dönüşümün hikayesi. Her şey Pera'daki Ceneviz kolonisi için bir savunma kalesi olarak başladı. Sonra Osmanlı döneminde zindanları olan bir devlet hapishanesine dönüştü. Hatta bir dönem gökyüzünü incelemek için astronomi gözlemi olarak bile kullanıldı. En sonunda da İstanbul'un yangınlarını gözetleyen bir bekçi oldu. Kulenin kendisi kadar etrafındaki alanın değişim hikayesi de bir o kadar çarpıcı. Şimdi gelin merceğimizi biraz da kulenin çevresine, yani adeta kaybolmuş bir şehrin hayaletlerine çevirelim. İşte bin dokuz yüz iki yılından bir fotoğraf ve bu kare inanılmaz bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Kulenin hemen dibinde bir zamanlar tarihi bir mezarlık varmış. İnsanların ebedi istirahatgahı olan bu yer bugün bildiğiniz otopark. Bu mezarlıklar Kuledibi ve Bektaş Efendi mezarlıklarıydı. Her biri adeta birer sanat eseri olan o tarihi mezar taşları, yirminci yüzyılın başlarında şehir planlaması adı altında modern hayata yer açmak için sessiz sedasız yok edildi.
Ve işte bu fotoğraf bugün hepimizin bildiği o geniş Galata Meydanı'nın aslında sonradan yaratılmış bir boşluk olduğunu kanıtlıyor. Bu alan bir zamanlar kuleye sırtını dayamış evlerin ve o bahsettiğimiz tarihi mezarlığın yıkılmasıyla ortaya çıktı. Kule sadece bir yapı değil, aynı zamanda siyasi bir semboldü. Bakın, bin dokuz yüz ondaki fotoğrafta tepesinde Osmanlı bayrağı dalgalanırken İstanbul'un beş yıllık işgali sırasında bu bayrağın yerini İngiliz bayrağı almıştı. Ama efsanelerin ve kentsel dönüşümün de ötesinde bu taş duvarlar çok daha kişisel, çok daha trajik bir insan hikayesine de tanıklık etti. Bu hikaye hayatı boyunca ağır bir depresyonla mücadele etmiş çok değerli şairimiz Ümit Yaşar Oğuzcan'ın hikayesi. Ümit Yaşar, hayatı boyunca tam yirmi dört kez kendi canına kıymaya çalıştı ve her defasında ya bir şekilde kurtarıldı ya da durduruldu. Çoğu zaman da onu hayata bağlayan küçük oğlu Ahmet'ti. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Oğlu Ahmet on yedi yaşına geldiğinde babasının defalarca yapamadığını yaptı. Galata Kulesi'nin tepesine çıktı ve kendini boşluğa bıraktı. Geride babasına hitaben yazılmış şu yürek parçalayan notu bırakarak, "Baba, öyle ölünmez, böyle ölünür." Peki şimdi Galata Kulesi'ne baktığınızda ne görüyorsunuz? O artık sadece taş ve harçtan ibaret bir yapı değil, değil mi? Efsanelere, imparatorluklara, unutulmuş mezarlara ve bir babanın dayanılmaz acısına sessizce tanıklık etmiş yaşayan bir anıt. Belki de bir dahaki sefere tarihi bir anıtın yanından geçerken sadece onun ne olduğunu değil, nelere tanıklık ettiğini de merak edersiniz. Unutmayın, her taşın anlatacak bir hikayesi vardır.